Günaydın. İleri yaşlarda sağlıklı ve zinde kalabilmek için günde ne kadar hareket etmen gerektiğini bilmek istiyorsan dokuz yaşındaki bir çocuğu gün boyu takip et. Hareket, canlılığın, bedensel ve duygusal gençliğin belirtisidir ve sağlıklı yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır. Çocuklar çok hareketli, gençler hareketli, yaşlılar az hareketlidir. Cesetse tam olarak hareketsizdir. Beden hareketten zevk alır. Çünkü hareket ettikçe beyin mutluluk hormonu salgılar. Bedene haz verir, enerjin artar. Her gün ne kadar yemek yemeye zaman harcıyorsun? Bu zamanın yarısı kadar bedenini hareket ettirmeye ne dersin? E, üçte biri. Eh, bu da günde yirmi dakika ile bir saat arasında değişen bir zaman. Bedenin hareket etmek için yaratılmış. Yan gelip yatmak için ya da mümkün olduğunca az hareket etmek için değil. Şunu hatırla. Yağları kalıcı olarak eriten diyet değil, egzersizdir, harekettir. Yaşam hareketi sever. Yaşam harekettir. Bugün güne yüzünde keyifli bir tebessümle şu sözü yüksek sesle söyleyerek başla. Bugün her günden daha fazla hareket etmek için kararlıyım. Her durumda kendime fazladan hareket etme fırsatı yaratıyorum. Yuppi! <laughs> Yarın buluşmak üzere sevginin harekete geçirici gücüyle hoşça ol.